Merhaba. Şükür kavuşturana diyelim ve çok karmaşık bir konuya, konuya gireceğim için çok heyecanlıyım ilk defa. Çünkü bir yerde bir şey okudum, o bir şeyden bir şeyler çıkarttım. Şimdi bu bir şeyden bir şeyleri birilerine sunacağım. Sizlere yani. Gördüğünüz gibi rüzgar var. Bugün çok iyi. otuz küsür dereceler. Göl de güzeldi. Gittik işte girdik serin sulara. Darısı başınıza. Şimdi sevgili dostlar, üç tane konu var ama bir tanesiyle kafadan gireceğim. Belki onunla bitiririz. Çünkü uzatmaya gerek kalmayabilir. Şimdi bakın. Şu kitabı, şu kitabı okuyordum. Bunu herhalde altıncı yedinci defa okuyorum. Çünkü gördüğünüz gibi paramparça. Okuduğum için paramparça oldu. Zaman içinde de zamkı falan filan işte e, mürür zamana uğradı. Bu, bu Gideon Casusları, Mossad'ın Gizli Tarihi, Gordon Thomas diye bir adamın, e, kendisi de işin içinden birisi, yazdığı bir kitap. Yani burada çok kıymetli bilgiler var. Hele şu anda İsrail'in komşumuz olması dolayısıyla, yani zorunlu komşumuz olması dolayısıyla e, bu kitabın e, tarafınızca, tarafınızdan okunması da bence tavsiye olunur. E, buradan not alın. Ben size gulu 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 demeyeyim. Gideon, Gideon'un Casusları, Mossad'ın Gizli Tarihi, Gordon Thomas. Ben bu kitabı herhalde altıncı yedinci defa okuyordum. Orada bir cümle kafada, kaçıncı sayfa söyleyeyim size. Bir dakika abi. Şeye gidelim yani. Hani <clears throat> rüzgar da var. Şuraya işaretledim çünkü. Heh, şurada. Ee, nasıl es geçmişim bunu veya o okuduğum tarihlerdeki e, ahval ve şeriat, e, şerait e, bu, bende bir alarm yakmadı. Bakın, e, yirmi dördüncü sayfasında diyor ki, Yani bu bir istihbaratçı deyimi. Yanıtın bir parçası değilsen sorunun bir parçası olmalısın. Şimdi bunu okuduğum zaman ding dong dedi ve bakın ve bakın işaretledim. Bakın işaretledim. Gördüğünüz gibi. Bu bende bir zil yaktı. Zil çaldı. Ya dedim, bu <laughs> dedim bir dakika ya. Ben bu deyimi biliyorum. Bu deyim böyle değildi. Bu herhalde istihbaratçı deyimi. Yani istihbaratçıların e, sorunun, çözümün bir parçası değilse sorunun bir parçası ol e, felsefesi herhalde istihbaratçı yaklaşımı dedim. Ama dedim bunun herhalde bir insani yaklaşımı vardır dedim ve Google'a başvurdum. Bakınız, yaptığım araştırmalarda şöyle olaylara vardım. Şimdi istihbaratçı olarak deniyor ki çözümün bir cevabı olamıyorsan sorunun bir parçası olmalısın. Okey. Ama sonra baktım e, Google'da orijinali şöyleymiş ve bin dokuz yüz altmışlarda e, kiminmiş? Eldridge Seaver. Seaver mı? Öyle, öyle bir adamın lafı bu, orijinali. Diyor ki eğer çözümün parçası değilsen sorunun parçasısındır diyor. bin dokuz yüz altmışlarda demiş. Stephen King de bir roman yazmış. Onun içinde veya muhteviyatı böyleymiş. Sonra bunu birisi biraz daha geliştirmiş, çarpıtmış. Sorunun bir parçasıysanız çözümün bir parçası olamazsınız demiş. Okey. Bir evre daha geçirdik. Şimdi sonra şöyle bir rivayet var. Sorunun bir parçası olma, ta kendisi ol diyen de Kurt Cobain. Hani rock şarkıcımız, intihar eden genç yaşta rock şarkıcımız veya pop rock. Siz nasıl addederseniz ama adı Kurt Cobain.
Şimdi ben bütün bu varyasyonları kafamda ver yansın ettim. O ona takılıyor, bu buna takılıyor, o ona çengel atıyor. Vay diyor, o öyleyse diyor bu böyle, bu böyleyse böyle. Ya bütün bu insanlar ne demek istemişler falan. Ve bugüne gelindiğinde nasıl bir noktaya varabiliriz biz? Ben hemen tabii hani bazıları var ya zehirli, yılan dilliler var ya, hani sen drink alıyorsun falan hesabı. Ben drink falan alıyorum ama senden daha zekiyim usta. Bak nereye varacağız şimdi. Şimdi çok basitçe söylenmiş bir söz var. Ta anasının dininde bin dokuz yüz altmışlarda Eldridge Cleaver mı? Öyle bir adam. Demiş ki çözümün bir parçası olamıyorsan sorunun bir parçasısın. Ne kadar doğru. Evet. Değil mi? Ha. Bu bin dokuz yüz altmışlarda. Sonra en sona geliyorum. Rock şarkıcımız intihar eden, <clears throat> gencecik yaşında canına kıyan on numara müzisyen Kurt Cobain demiş ki sorunun parçası olma, ta kendisi ol demiş. Şimdi ben aradaki iki yorumu kaldırdım. Şimdi sizden başlıyoruz. Bu Kurt Cobain geç kalmış. Çünkü öldüğü zaman doksan küsürler, hatta iki binler yanlış hatırlamıyorsam. Otel odasında ölü bulundu. Overdose'dan. Değil mi? Ama çocuk çok hassas bir insandı. Çok acayip sözler yazıyordu. Çok güzel müzikler besteliyordu. E, hayranları onu el üstünde yüceltiyorlardı. E, bunlar fakat birisinin kafasında bir ampul, bir ampul yanmış. Demiş ki, so, dur, ne demişti Kurt Cobain? Sorunun bir parçası olma, ta kendisi ol. Tak, bu ampul yanmış.
Ve sorunun bir parçası olmamışlar. Hakikaten sorunun ta kendisi olmuşlar. Değil mi mesela? Var. Hani dünya üstünde böyle şeyler var. Ben aradan iki tane şeyi çıkardım. Şimdi o iki tane yorumu da koyacağım araya. Onları da kullanacağız. Hani onları kullanmayacağız filan sanmayın. Şimdi birinin kafasında bir ampul yanmış, gömlek değiştirmiş. Demiş ki ya evet biz sorunun bir parçası olmayalım, sorunun ta kendisi olalım demiş. Ve olmuş. Ne yapmış? Mesela Güney Amerika'da bir insan demiş ki ya ben sorunun parçası olmayayım, ta kendisi olayım demiş. Sonra ne olmuş? Demiş ki mesela sorunun bir parçasıysan çözümün parçası olamazsın. Şimdi tabii sorunun ta kendisi ol dediğin zaman, bütün bunu benliğine çektiğin zaman sen sorun gibi görünmekten diğer insanların gözünde sorun gibi görünmezsin. Çok zekice, çok zekice bir olay. Yani aşırı zekice bir olay. Hele gömleği de değişmişsen, hani atmışsan yeşil gömleği, giymişsen beyaz gömleği filan gibi değil mi? Hani mesela hani konuşuyoruz Güney Amerika'da bir devlet bu. Hani Zanzibar, Kongo. E ne yapıyorsun? E, sen sorunun ta kendisiysen e, hiç kimse seni sorun olarak al, algılamaz, anlamaz. Katiyetle o e, sıfata yerleştirmez. O zaman ne olur? Sana sorun yaratanlar sorun ol, olur. Kalabalığın ve ahalinin gözünde. Bakın biz buradayız ve bunlar sorun oluyor.
Diyebilirsiniz rahatlıkla. Evet, çünkü siz sorunun ta kendisi olarak zaten yer edindiğiniz ve kabul gördüğünüz için artık diğer sorunlar size sorun teşkil eden ve yönettiğiniz ahaliye sorun teşkil eden sorun kaynakları olurlar. <laughs> Bilmem anlatabiliyor muyum? Hani iyi gidiyor muyuz? Bilmiyorum. Anlaşılabiliyor mu hani? Hani bazı lavuklar var ya, deniyorlar hani drink mirenk diyorlar ya. Şimdi e sen sorunun ta kendisiysen ve bunu senelerce oturtmuşsan ve bu gidişat artık sorun değil, bir normal müeyyide olarak anlaşılmaktaysa artık soruna karşı yahu sen sorunsun diyenleri çok kolaylıkla elimine edebilirsin, değil mi? Kongo'da, Zanzibar'da, Güney Amerika'da, değil mi? Var böyle ülkeler. Ya kardeşim işte ya falan. E, kardeşim sorun sensin. Ben değilim dersin ve ipini çekersin. Şimdi bundan mesela birisi feyz almış. Yani görüyorum. Çok enteresan. Ne o gördüğüm? Aydın Belediyesi Başkanı bir hanımefendi. Senelerdir e, soruna sorun çıkartan, e, sorunların kaynağı olduğu, değil mi? C H P. Aa, yirmi beş senedir sorunların kaynağı. Yani ekonominin çöküşüne, bütün e, soysuzlaşmamıza, çökmemize, şuna buna hep hepsi C H P'nin zaten yani. Başka hiçbir müsebbibi yok. Bunun bir zaten hani bir belediye başkanı he ampul yanmış onda da demiş ki ya ben niye e, sorunun ta kendisiyle E, sorunlarımı e, barışa yöneltmeyeyim demiş ve sorunun ta kendisi olmaya karar vermiş. Ya bunda ne var? Ya niye kızıyorsunuz bu kadına? Kadın seneler sonra yolunu bulmuş. Doğru yol bu. <clears throat> Eskiden Doğru Yol Partisi vardı. Şimdi de doğru yol bu. Where is the go? I go to light bulb demiş. Ne var bunda? Lights are on but nobody home. Bilmem anlatabildim mi? Yani bunda bir şey yok. Ya yani istihbarat e, organizasyonlarının söylediği şeyle orijinali arasındaki farkı fark etmenizi sağlamaya çalışıyorum. Organizasyon olarak C I A, Mossad, M I altı, bizim MİT filan herhalde şöyle düşünüyor. Diyor ki çözümün bir cevabı olamıyorsan sorunun bir parçası olmalısın. O zaman bakıyoruz, evet, çözümün bir parçası olamayan bir belediye başkanı var. Hatta başında çözülemeyecek olaylar var. Ne yapıyor? Ta en başa dönüyor. Problemin ta kendisi olmaya karar veriyor. Hiçbiriniz yargılayamazsınız. Hiçbiriniz yargılayamazsınız. Çünkü şekil böyle gidiyor. Ben Google'da açtım, baktım. Olaylar böyle gidiyor. Ya onun şeyi olacaksın, ya şeyin onu olacaksın. Where is the go?
Çok karışık bir konuyu acaba size yeteri kadar açıklıkla anlatabildim mi? Günün şartları istihbarat örgütlerinin mottosuna dönüyor. Eğer problemi çözemiyorsan problem ol diyor Mossad, C I A, M I altı. Herhalde bizim MİT de öyledir. Herhalde diğer istihbarat örgütleri de öyledir. Yani Kurt Cobain belki çok doğru bir şey söylemiş. Ee, çözüm problemin parçası olma, problemin ta kendisi ol. Çok güzel bir şey. Evet, görüyoruz problemin ta kendisi olmaya yatkın insanlar aramızdan devamlı ayrılıyorlar ve Kongo'ya, e, Zanzibar'a, Madagaskar'a hicret ediyorlar. Evet, ben bunu keşfettim. Şu kısacık araştırmamda kaç saat sürdü? Bir buçuk saat sürdü. Evet, Zanzibar'a, Madagaskar'a, Kongo'ya hicret ediyorlar bunlar. Yani diyor ki, e, I kill everybody for money, but you are my friend. I kill you for nothing. Mexican bu. Diyor ki, e, ben herkesi para için öldürdüm ama sen benim kankamsın, seni bedava vuracağım diyor. Tercümesi. Şimdi bu böyle. Anlaşıldı herhalde. Kongo'daki, Madagaskar'daki, Zanzibar'daki olayları anladık değil mi? Yani Allah bizim başımıza vermesin böyle işler. Verseydi ne yapardık? Yani burasının Madagaskar gibi olduğunu, Muz Cumhuriyeti olduğunu, Atatürk Cumhuriyeti olmadığını, Atatürk ilke ve inkılaplarının geçersiz olduğunu filan düşünsek bu ülkede, değil mi? Ne yapardık? Çaresiz kalırdık. Yıkılırdık, biterdik. Ne olurdu? Ekonomimiz batardı, e, aramızdaki ilişkiler bozulurdu, adalet, hukuk mekanizması. Biz Allah'tan öyle bir durumda değiliz yani. Biz on numara giden bir Ya size bir şey soracağım ya. Hani bu laf bunun dışında hani. Bu Aydın'da hani bir hanım belediye başkanı şey yapmış. Hani hicret etmiş şeye. A K P'ye değil mi? Ha. Ya bu konumuzun dışında hani hiç alakasız bir konu şimdi yani. Hadi gelin bir konuşalım. Şurada da Türk bayrağımız gözüksün. Biz Türk'üz. Ne mutlu Türk'üm diyene diyenleriz. Ha, şimdi şu Aydın'da bir hanımefendi A K P'ye hicret etmiş. Tamam, peki. Şimdi peki size bir şey soracağım. Size çok önemli bir şey soracağım. Ben çünkü hem Yılmaz Özdil'i seyrettim, hem Fatih Altaylı'nın koltuğuna geçeni, hem işte Sinan Akinen'i, şunu, bunu, e, kimler işte onlar var, onlar, o beş kişilik grup var, çok on numara taş gibi falan filan hepsini seyrettim. Peki, tamam, tamam, tamam. Size bir soru, bir cümle. Aydın halkından tek gık diyen var mı? Aydın halkı gık demiş mi? Bir tepki göstermiş mi? Göstermişse bana söyleyin. Gösterin. Gösterin. Ben sizle şu temasa geçene kadar Aydın halkından gık dendiğini duymadım kardeşim. Heh. Yani oy vererek bu hanımı seçen, bu hanımın da A K P'ye hicretini protesto etmeyen, sesini çıkarmayan bir Aydın halkı var. Benim bildiğim bu. Yanılıyorsam beni düzeltin. Hayır efendim öyle değil, var deyin. Tamam, varsa ne mutlu derim ben de yani ben. Okey. Anlaştık mı? Yani teşvik mesaimiz devam ediyor mu? Anlaşıyor muyuz? Hani benim söylediğim size, sizin düşünceleriniz bana geçiyor mu? Geçiyor. Ha, okey. Yazarsınız yoruma. Dersiniz ki var efendim. Aydın'da şöyle şöyle halk ayaklandı. Halk böyle böyle tepki gösterdi. Sokaklara çıktı. Belediyenin önünde nümayiş yaptı dersiniz. Yoksa o zaman işte o zaman Kurt Cobain'in söylediğine döneriz.
O haklıdır. Nedir? Eğer probleme çare olamıyorsan problemin ta kendisi ol. Öperim hepinizi. Hadi Allah'a emanet olun. Türkçesi Tanrı'ma emanet olun. Tanrı Türk'ü korusun ama daha ne kadar koruyacak? Tanrı da elini üstümüzden çekecektir çok yakında. Çünkü bizden ümidini kesiyor. Şah damarımız kadar yakın olmakla birlikte biz onu uzak tutuyoruz. Öyle art, tut. Tanrı Türk'ü. Ya boş verin bu işleri. Boş verin. İcraatınızı görelim. Var mı Aydın'da tık? Belediyenin önünde? He? Var mı bir nümayiş? Var mı üç kişi? Belediyenin önünde. İstifa falan diyen. Ha? Yok, geri dönüyorum. Vazgeçtim. Bitirmiyorum abi. Var mı? Yok. Şu saate kadar yok. İşte bunun için Kurt Cobain haklı. Onun felsefesinin ne kadar doğru olduğu, Kongo'da, Mogadişu'da, Madagaskar'da ne kadar başarılı olduğunu görüyoruz. Yani siz anlayın. Mogadişu'da hiç belediye binasının önünde bir şey var mı? Protesto gösterisi. Yuu falan filan. Yok. Değil mi? <laughs> Canım benim. Siz var ya, hayal dünyasında yaşıyorsunuz. Bana yazıyorsunuz filan. Aferin, çok güzel. Yazın bana siz. Ben haklıyım, ben biliyorum haklı olduğumu. Mogadişu'da belediyenin önünde hiçbir şey toplantı ve protesto gösterisi yok. Madagaskar'da da yok, Kongo'da da yok. E, so what? Ne mutlu Kongoluyum diyene. Hadi bakalım. Hoşça kalın.